Evet, bu sorumuz da arkadaşlar biraz zeka ile ilgili bir soru. Yukarıdaki her birinin içinde 15'er demir bilye bulunan 15 tane, her birinde 15'er demir bulunan 15'er tane demir bulunacak. 15 tane, 15 tane, 15 tane, 15 tane. 15 tane kutu görmektedir. Her bir demir bilyenin ağırlığı 5 gramdır. Olup sadece kutulardan birinde bulunan bilyelerin her birinin ağırlığı 3 gramdır. Kutuların her birinin üzerindeki numara sayısı kadar bilye alınıp tartılıyor ve 588 gram bulunuyor. Buna göre hangi kutuda 3 gram ağırlığındaki bilyeler bulunmaktadır? Bir kere 1'den 15'e kadar 15 tane kutu vardır. Her birinde 15'er tane bilye bulunmaktadır ve her biri de 5 gramdır. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Her biri 5 gramsa bundan bir tane alıyorum. 15'er tane var. Bundan bir tane, bundan 2 tane. Evet. Bundan 3 tane, bundan 15 tane alıp tartacağım. Toplam kaç tane alacağım? 1'den 15'e kadar sayıların toplamı 15 çarpı 16 bölü 2'dir. 16 ile 2 sadeleşse 8 ile 15 çarparsam 120 tane bilye alınacaktır. Her biri 5 gramdır. Normalde 120'yi 5 ile çarparsam 600 gram gelmesi lazım. Fakat tarttığımızda kaç gram geliyormuş? 588 gram geliyormuş. 588 gram gelmesi 12 gram eksik olduğunu göstermektedir. 12 gram eksikse nedir? Bir tane hileli bilye vardır. Onlar da 3 gram gelecektir. Peki 3 gram gelecekse normalde 12 gram neyimiz var? Eksikliğimiz var. Tarttığımız zaman 12 gram eksik geliyor. O zaman 3 numaralı bilyeden, 3 numaralı kutudan 3 tane bilye aldığımızda her biri 2 gram eksik olduğu için 3 çarpı 2 toplam 6 gram eksik olması lazım. Halbuki 12 gram eksik olması için bakın 6 numaralı kutudan kaç tane bilye alacağız? 6 tane bilye alacağız normalde. Her bir bilyede normal biz 5 gramdan hesapladığımız zaman toplam 600 gramdı. 588 gram geldiğine göre 6 tane bilye aldığımızda normal 5'er gram olsaydı ama 3 gram, her biri 3 gram olduğu için her biri 2 gram eksiktir. 6 tanesinde de toplam 12 gram eksilme olacaktır. O zaman 12 gram eksildiğine göre demek ki 6 numaralı kutudan 6 tane bilye aldığımızda toplam 3'er gram olduğu için her bir bilyeler 588 gram gelecektir. Cevap B şıkkıdır.